Sevgili seyirciler, Türkiye'de bisiklet kullanmak gerçekten cesaret istiyor. Ben de o tehlikeleri bizzat yaşıyorum hemen hemen her gün. Çünkü Avrupa'da olduğu gibi özel bisiklet yolu Türkiye'de hiç yok. Olanlar da araçların işgali altında. Tıpkı İstanbul Gazi Osman Paşa'da olduğu gibi.
Bisiklet yolundan gidiyorsunuz ama önünüzde engel çıktı. Ne yapacaksınız?
Kaldırımdan geçeceğiz.
Araba sizin mi? Bakın çocuklar geçemedi.
Doğrudur, doğrudur. Hani e, geç çocuklara özür dileyim de ama e, mal indiriyorum, yapacak bir şeyim yok.
O da diğerleri de yolu istila etti. Bisiklet kullananları tehlikeye attı. Ya kaldırıma çıkacaklar ya yola çıkacaklar, o daha tehlikeli.
E, biz nasıl nasıl çalışacağız? O zaman bize işi bırakalım, çalışmayalım.
Hayır, bisiklet yoluna normalde araba girip park etmiyor ya.
Başka, hayır, başka alternatifimiz yok yani.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gazi Osman Paşa'da yaklaşık dört kilometrelik bisiklet yolu yaptı. Amaç bisiklet severler gelsinler ve bu yolda rahat rahat gönüllerince bisikletlerini kullansınlar. Ancak yukarıya doğru çıktığınızda, caddeye yaklaştığınızda burada bisiklet kullanmak biraz daha zorlaşıyor. Çünkü bisiklet yolunu araçlar işgal ediyor. Yani burada park edilmeyeceğini biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Bir bisikletli gelse?
Gene kessin abi, o da şuradan dolaşsın gitsin.
Küçükköy kısacası bu sistem ayak uydurmuyor. Bu semt böyle şeyleri kaldırmayan bir semt.
İki ay önce açıldı bisiklet yolu ama o yoldan esnaf da, sürücüler de, bisiklet kullananlar da şikayetçi.
Biz bu bisiklet yolunu istemiyoruz burada.
Bu bisiklet yoluna karşıyız kardeşim. Müşterimiz gelmiyor, arabasını çekemiyor. Bu binadaki insanlar arabalarını çekemiyor.
Arabalar hep park ediyor yolumuza. Biraz sıkıntı oluyor o konudan.
Taksi trafik olduğu için bisiklet yolunu, iki çocuk da bisiklet yolu işgal edildiği için kaldırımı kullanıyor. Çok fazla çıkar mı bu tür araçlar?
Evet abi, aşağıda çok var.
Esnafsa bisiklet yolu yüzünden işlerimiz düştü diye tepki gösteriyor.
Bir çözüm bulunsun yani. Buraya biz müşterisizlikten yani illallah etmişiz.
Sürücülere gelince onlar da yol üzerinde park edecek yer bulamamaktan yakınıyor.
Burada biraz park sıkıntımız var. Ara sokaklarda yer bulamıyorsunuz. Herkes ara sokağa park ediyor.
E bisiklet yolu da boşken, bisikleti de yokken bir park mı edeyim dediniz?
Şu an pek kullanılmıyor. Biliyorum, hata yaptım.
Polis bisiklet yoluna park eden araçlara seksen sekiz lira ceza kesiyor. İstanbul'da toplam seksen kilometre bisiklet yolu var. Ancak o yolun bir kısmı Gazi Osman Paşa'da olduğu gibi araç işgali altında. Oysa birçok Avrupa ülkesinde bisiklet kullanımı çok yaygın. Çünkü sürücüler pedal tutkunların haklarına saygılı.